Yeni yılda sağlıklı, güçlü ve hafif bir beden birçoğumuzun ortak hedefleri arasındadır. Yılın ilk gününde bir önceki gecenin ağırlığını hissetmeniz oldukça olağandır. Bu ağırlığı ve yorgunluğu üzerinizden atmak için ve yıla iyi bir başlangıç yapmak için sizlere kısa önerilerim olacak. Öncelikle güne su içerek başlamak oldukça iyi bir adım olacaktır. İçine ekleyeceğiniz birkaç dilim limon ve karanfil size enerji katacaktır. Gün sonuna kadar en az iki litre su tüketmeyi unutmayınız. Güne yeşilliklerden ve proteinden zengin bir kahvaltı ile devam etmek sizi oldukça iyi hissettirecektir. Unutmayın, kahvaltınızda ne kadar çok hamur işi ve karbonhidratlı yiyecek olursa gün içinde kendinizi o kadar yorgun hissedeceksinizdir. Özellikle yılbaşı gecesi şekerli ve mayalı içecekleri tüketirken sınırı aştıysanız yılın ilk gününde karaciğerinize destek olacak antioksidan zengini besinlere vücudunuz daha çok ihtiyaç duyacaktır. Gün içinde öğünlerinizi sebze ağırlıklı tutmak, kefir, yoğurt gibi az yağlı kalsiyum kaynaklarına yer vermek vücudun detoks sürecine destek olacaktır. Karanfil, zencefil, zerdeçal antioksidan değeri en yüksek olan besinler arasındadır. Bir bardak suya toplamda bir tatlı kaşığı karanfil, zencefil ve birer orta boy portakal ve limonun suyunu sıkarak yılın ilk günü için kendinize güzel bir detoks içeceği hazırlayabilirsiniz. Yılın ilk gününde şeker ihtiyaçlarınıza iyi gelecek antioksidan zengini, yaban mersini, ahududu gibi kırmızı ve mor meyveler ile birlikte tüketilecek yeşil çay, rooibos ve hibiskus gibi çaylar da sizi hafif ve enerjik hissettirecektir. Yılın ilk günü kendinize yıl boyunca fiziksel aktiflik konusunda söz vermek sağlıklı kiloda olmak için de iyi bir fırsattır. Sağlıklı öğünlerle geçen gününüzü yarım saatlik hafif tempolu bir yürüyüş ile taçlandırmak sizi oldukça zinde hissettirecektir. Sağlıklı bir bedende mutlu ve huzurlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle.